Evet gençler, geldik şimdi iki küp farkı ve iki küp toplamı. Yani şu ve şu. Şimdi burası aslında biraz ezber. Yani karmaşık olmakla birlikte aslında karmaşık değil. Ezberlerseniz normal. Nedir şimdi? A küp eksi B küp. Bak iki kare farkından geldik iki küp farkına. Tamam, peki burada ne yapıyoruz? Şimdi normalde bunlar A kare eksi B kare olduğu zaman neydi? A eksi B parantezi kapat. Sonra A artı B parantezi kapat. Tamam, ama şimdi burada iş değişiyor. A küp eksi B küp dediğinde önce şu ikisini bir alıyorsun. A eksi B dedin. Tamam. Sonra o parantezden sonra diğer paranteze geçtiğinde bak. Birincinin karesini başa koyuyorsun. İkincinin karesini sona koydun. İkisinin çarpımını da ortaya koydun. Ve bak burada fark yaratacak ya da hataya düşeceğin yer şu. Burası eksi ise buraya eksi yaptım ama burası artı olacak. Tamam mı? Tamam. Bak devam ediyorum. Altta bir de artılısını yapalım. iki küp toplamını. A küp artı B küp. Bak A artı B. Tamam. A kare, B kare, A, B. Ama bak burada ne oluyor işaret? Eksiye dönüyor. Bak bu eksi burada artıya dönüyordu. Buradaki artı da burada eksiye dönüyor. Aradaki fark bu. Bu ikisini mutlaka ezberliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir kurtuluş çıkar yolunuz yok. Tamam. Şimdi de böyle örnek gibi işlem yaparak bakalım. A küp eksi sekiz dediği zaman sekiz neydi? ikinin kübüydü değil mi? Tamam. O zaman yapalım hocam. A eksi iki tamam. Bak A kare ikinin karesi artı ortada ne var arkadaşlar? iki A. Peki ne işaret? Artı değil mi? Evet tamam. Peki devam edelim. X'in kübü artı yirmi yedi y küp eşittir x küp artı nedir arkadaşlar bu? üçün kübü y küp. Tamam. E hocam bunu böyle parantezin dışına attığımız zaman ne olacak burası? X artı üç y. Bak. Şimdi başlıyoruz. Birincinin karesi değil mi? Evet. E buranın karesi ki zaten aslında şu dokuz dediğimiz üçün karesidir değil mi? Doğru. dokuz y kare dediği zaman bak orada şu işleme dikkat et. Tamam. Artı bak. Artı olduğu için buradaki işaret bu sefer eksiye dönmüş. Eksi üç x y. Bak üç y'yi x'ten de çarptığın zaman üç x y olmuş. Yani bu kuralı bir kere ezberleyeceksiniz. Bunun başka çıkar yolu yok. Bu A Y T'de lazım. Hadi bakalım. Evet. Ya hocam böyle bir işlem vermişsin ama bu çok böyle basit duruyor ama bunlar küp değil, bunlar altı. Evet. O zaman ne yapacağız? Onları bir küpe çevireceğiz hocam. Tamam. Çevirelim bakalım. Şu aslında nedir? Evet. Sonra y'miz nedir arkadaşlar? Evet. E şimdi bu ne oldu? İki küp farkına döndü mü? Döndü. Tamam. Şimdi o zaman en temiz işleme nereden başlıyorduk? Birinci ile ikinciyi bir kere bir çıkartıyorduk değil mi? Evet.
Evet hocam. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar can alıcı nokta bundan sonra başlıyor. Öncelikle neydi? Birinciyi bire karesini alıyorduk değil mi? E, x karenin karesi diye düşündüğünüz zaman nedir arkadaşlar burası? dörttür. Tamam. Hadi sonuncuya da gene en sonu ben başta yazıyorum şurada. Y üzeri dört oldu bu da. Tamam. Peki arada ne var hocam? Şimdi aradakini bulalım. Arada ne var? X kare, y kare. Evet. Bu kadar bak. Nereden nereye bak. Şunu buraya getirebiliyorsanız bu işi kaptınız demektir arkadaşlar. Tamam mı? Çok karmaşık bir şey yok. Bakın şurayı bir yapacaksınız. Tamam. Sonra bunların farkını aldık. Tamam. Sonra x'in karesinin karesi dediğiniz <laughs> zaman aslında ne yapmış oluyorsunuz? iki artı iki yani x üzeri dört yapmış oluyorsunuz. Aynı şey y için de geçerli. E sonra bir de bunların çarpımı vardı. Evet, o da burada bu kadar arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şimdi de geldik tam kare ifadeler. Hmm, tam kare ne demeye çalışıyor? Hocam şunu demeye çalışıyor. Yani a artı b neyin içerisinde? Kare parantezin içerisinde. İşte tam kare bir ifade. Peki bunu nasıl açacağız? Tamam. Şimdi önce bir kere şunu alıyorsun. Birincinin karesi, tamam. Sonra en sona zaten ikincinin de karesini koydun, tamam. Sadece aralarına ne koyuyorsun biliyor musun? Birbiriyle çarpımını iki ile çarpıyorsun. Bu kadar. Bak şuraya da bakalım. Gene birincinin karesi, ikincinin karesi. Buraya kadar aynı, tamam. Ortaya ne yaptık? Gene ikisinin birbiriyle çarpımının da iki ile çarpımı, tamam. Ama ne var? Bu sefer buradaki işaret aynı oluyor. Eksi. Okey. Hadi bakalım bir örnek de yapalım. üç x eksi birin karesi. Ha. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyorduk? Birincinin bir kere bir karesini alıyorduk değil mi? Şimdi üçün karesine dokuz. X'in karesi de zaten x kare diye yazdık. Tamam. Sonra buraya geldik. birin karesi gene bir. Tamamdır hocam. Ha, şu eksiği şuraya yazdım. Sonra birbiriyle çarpma kısmına geliyorsun. Tamam mı? Hocam bu sefer de ne oldu burası? altı x oldu. Bak. Bakın burası gerçekten de çok önemli ve dikkat isteyen bir yer. Tamam mı arkadaşlar? Burada özellikle buna dikkat etmenizi istiyorum. Anlaştık mı? Tamam. Sonra buraya geliyoruz. Bak. iki x. Bunun karesi ne arkadaşlar? Aynen hocam. Değil mi? Doğru. Aynen. Tamam. Sonra hocam geldik buraya. İkinciyi de yazdım. dokuz. Tamam. Ha. Sonra ne yaptım arkadaşlar? İkisini birbiriyle çarptım. Sonra onu da iki ile çarptım. Tamam mı? Yani neydi bu? iki x çarpı üç nedir? altı x. Onu da iki ile çarptın on iki x. Tıpkı burada yaptığımız gibi bak. üç x. bir ile çarptın ne yaptı? üç x. iki ile çarptın altı x oldu burası. Bak gördün mü? Aynı şey. Sadece burada şu işaretler bu sefer aynı olacak. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi bu tam kare ifadelerle ilgili bir iki tane daha örnek çözelim. Tam kafamıza otursun.
Şimdi n eksi iki n'in karesi diyor. Şimdi birinciyi bir yazdın, karesini yazdın. İkinciyi yazdın, karesini yazdın. Bu arada şu dördü hani iki n kare diye direkt geçirme çünkü nedir? ikinin karesi de dörttür bak. Burada yanılacağınız yer genelde budur, şaşırtmacı. Tamam. Şimdi bu sefer ortaya da ne yaptık arkadaşlar? iki n bak. iki n ile m'i çarptığın zaman ne oldu? iki m n oldu aslında değil mi? E onu da iki ile çarptığın zaman dört n n. Tamam. Devam ediyoruz bak. iki m'i yazdın karesiyle ne oldu? iki dört oldu zaten. M de kare oldu. Tamam. üçü de yazdın. üçün karesine dokuz. Tamam. Şimdi iki ile üçü çarptın. altı değil mi? Burası altı m'di. Onu da iki ile çarptın. on iki m oldu. Bak bu kadar. Burada dediğim gibi bak şu işaretlerde aynı var. Bu işaretlerini hangisinde hangi işaret nereye konur, ne zaman iki ile çarpılır, ne olur bunları ezberleyeceğiz arkadaşlar. Yani aslında toplam ezberleyeceğiniz şey yedi sekiz tane ana kural. Tamam mı? Ama yani faydaları sınırsız arkadaşlar ve çok önemli. Hadi bakalım. Evet, yine ezberleyeceğimiz bir şey. Tam küp ifadeler. Aslında birini ezberlediğiniz zaman diğerleri sadece üzerine biraz daha bir şey ekleme çıkarma gibi oluyor. Bu da onlardan birisi. Ve ezberlemeniz gereken konuyla ilgili son şey de bu arkadaşlar. Biraz uzun karmaşık gibi geliyor ama yine açıklayınca ben anlayacaksınız. Çok da karmaşık bir şey yok. Şimdi dediğim gibi sadece işaretlere dikkat. Özellikle dikkat. A artı B'nin kübü. Ya hocam bu kadar bir şey böyle mi oluyor? Maalesef böyle yapacak bir şey yok. Tamam mı? Hı. Şimdi gene öncelikle şunu bir yazdım. A küp B küp. Okey. Sonra bakın araya gelince önce üç A kare B üç A B kare. Bak önce A'nın karesini aldı, sonra B'nin karesini aldı. İkisini de üçten çarptı. Okey miyiz? Okeyiz. Yani şu üçleri önce düşünmezseniz anlarsınız bak. Gördünüz mü? Tamam. Sonra bunu bir daha aldık. Bak A küple B küpü zaten bunlar en kolayı. İşin yarısı zaten çok kolay. Bunları kenara ayırdık. Tamam. Sonra şunları tekrar ortak paranteze aldığımız zaman hatırlarsanız daha ilk konu zaten bu. Burada neler aynı? Üçler aynı değil mi? Bir tane A aynı, bir tane B aynı. Geriye ne kaldı? Parantezin içerisine de aynı olmayan A artı B kaldı. Tamam. Aynı şekil bak devam ediyorum. Bu sefer de A eksi B'nin küp olarak ifadesini bakacağız. Her şey aynı. Bu sefer ne oldu? Şuralar eksi oldu arkadaşlar. Bak A küp B küp. Tamam. Bunları buraya aldım. Bunların işareti gene eksi. Bununlaki gibi. Tamam. Sonra yine eksiyi koydum. Bu sefer bak üç A kare B kareydi. üç A B kareydi. Şimdi yine aynı şekilde üç A B'yi aldım. Ne oldu? Ortak parantezi aldığımda da A eksi B oldu. Yani en ağırı, en zoru bu aslında. Ama bu da gördüğünüz gibi aslında ezberleyince ve bu mantığı da kafanıza oturtunca çok kolay. Bir iki tane de bununla ilgili örnek çözelim. Evet, neymiş bu? X artı birin kübü. Ha, Bunu şimdi nasıl açacağız hocam? Kuralımız neydi? Önce bir kere bir birinciyi yazayım. X'in kübü değil mi? E sonda da ne çıkacak? Tabii ki birin kübünü ekleyeceğiz sonuca. Ama önemli olan şimdi ortadakileri yazmak. Önceki işaretimiz ne? Artı. Tamam hocam bak şimdi. Önce x'ten başlıyoruz. üç x'in karesi çarpı bir var değil mi burada? Tamam hocam. Evet. Ve sonra artı bak. üç x çarpı bu sefer de birin karesi. Evet tamam. En son olarak da ne yapıyorduk? Aynen. Bir de kübünü ekliyorduk. Böyle bir sonuçta ne çıkacak hocam karşımıza? Bakın buradan çok önemli bir şey çıkacak. <laughs> Ne çıkacak? X'in kübünü bir kere yazdık. Tamam. Artı dedik bak. Burası üç x kare demek. Evet hocam. Artı burası da üç x demek. Artı bir demek. Dolayısıyla sonucumuzda ne çıktı? Bu çıktı arkadaşlar. Evet biraz iş uzuyor. Yani sonuç dediğiniz daha kısa çıkmaz mı? Valla çarpanlara ayırmada işler değişiyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hadi bununla ilgili son bir örnek çözelim. İyice otursun. Hmm. A artı ikinin kübü. Hocam nereden başlıyorduk önce? Aynen bak en baştan yazalım. A'nın kübünü bir yazdım. Şimdi en sona da ikinin kübünü ekleyeceğini de biliyorsun zaten. Tamam. Oraya kadar hiçbir sorun yok. Anlaştık. Şimdi önce üçü bir yazıyorduk. İkisine de üçü yazacağız değil mi? Hatta şöyle koyacağım bak. Buraya da üç koyacağım. Şuraya da artı diyeceğim. ikinin kübü diyeceğim. Bak. Her şey hazır. Sadece şuradaki üçlerin yanına ne koyacağımıza bakacağız. Tamam mı? Tamam. Önce birincinin karesi çarpı diğeri. Sonra hop. Aynen hocam. Bu kadar. Değil mi? Evet. Hadi bakalım işlemi bir bitirelim bakalım ne çıkacak ortaya. Şimdi burası neydi arkadaşlar? Evet. altı a kare. Değil mi? Artı. Peki burası nedir arkadaşlar? Evet. ikinin karesine dört. dört kere üç nedir? on iki. on iki a. Evet hocam. Artı. Şurası da nedir? sekiz. Bu kadar işte bak. Kafa karıştıracak hiçbir şey yokmuş değil mi? Bu kadar ya. Şimdi soru çözümlerinde zaten sınava yakın soruları da göreceksiniz ama hani bu işin olabilecek olduğu en ağır, en karışığı da bu aslında. O kafanızda büyüttüğünüz çarpanlara ayırma bu kadar basit. Dediğim gibi şu yedi sekiz tane böyle ezberlemeniz gereken şey var. Onu ezberlediğiniz zaman tüm konu önünde. Hiçbir sıkıntı yok. Hadi bakalım.